Bak bak bak, dışarıdan fare yakaladı geldi bak. Ağzında fare var. Ne o kızım? He? Fare mi yakaladın sen? Bak bak, yavrularına fare getiriyor dışarıdan. Bak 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 bak. He. <laughs> Vay avcı vay. Vay avcı vay. Vay eşeğoğlu eşek. Faresiz evimdeki kedi dışarıdan fare yakalayıp geliyor bak bak. Hı. Ne yapacağım, onu yiyeceğim mi? Bak bana da artistlik yapıyor. Hırr yapıyor. He, oynuyor oynuyor ondan bak bak bak. Hı. <laughs> Yavrum güdük. He. He. Dışarıdan fare yakalayıp gelip de evde oynayan kedi bu. Ne yapıyorsun kız? Git at onu. At eşeğoğlu eşek. Ben size yem dalıyorum, et dalıyorum. Git. Koş. Koş dışarı git. Çık. Bu da koçum benim. En büyük oğlum bunu da. Boynu yaralı, yüzü şişti yavrum. Oğlum. Dur bak yüzünün şu tarafını. Boynu yara oldu bu koçumun. Bir tarafı şişmiş demin. Batikon sürdüm oraya, iltihap akıyor. Açtım. İnşallah iyileşir. Hadi bakalım, görüşürüz. Fareyi aldı kaçtı aşağıya. Kovaladım ya. <laughs>